Bir başka telefon var. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar.
Aleykümselam hocam. Nasılsınız?
Şükürler olsun. Elhamdülillah ala külli hal sivel küfr ve dalal. Buyurun efendim.
Ee, bilgilerinizden dolayı Allah razı olsun hocam. Bir şey izliyoruz siz, yani bir kal oluyorsunuz. Bir.
İnşallah bildiklerimizi paylaşacağız.
Yani benim sormak istediğim soru...
Televizyonun sesini sonuna kadar kapatın. Yankı yapıyor çünkü. Öyle konuşalım daha iyi olacak. Buyurun.
Tamam, kapatalım hocam. Ee, benim sorum şu, ben altı yıllık evliyim. Ee, ihanetten dolayı eşimin ettiği için boşandım.
Ses, e, ses alamıyorum arkadaşlar. E, ona göre ayarlayın.
Alo, sesim geliyor mu hocam?
Ses sizde sanki yankı yapıyor. Televizyonu kapatmadınız sanki. Telefondan sadece bizimle konuşun. Buyurun. Dinliyorum.
Şu an geliyor mu hocam?
Şimdi iyi, gayet güzel, buyurun.
Ee, altı yıl evliydim. İhanetten dolayı boşandım. Çocuklarımın velayetini e, aldım.
Böyle anlaşamayız arkadaşlar. Başka sağlam bir şey bağlayayım. Ben alt yazıdan okuyayım. Eşim bana ihanet ettiği için boşandık. Çocuklarımın velayeti bende kaldı. Annelerine göstermek istemiyorum. Günahı nedir? Tamam. Evet, Allah korusun. Böyle belalar, musibetlerde karşılaşıyor insanoğlu. Çok zor bir imtihan. Ayrıldılar. Az önceki komşu kavgasında olduğu gibi, komşuluk kavgasında olduğu gibi burada da kanun geçerlidir. Hukuk geçerlidir. Onlar bin bir türlü süzgeçten geçmiş, tecrübeden geçmiş, karşılıklı hukuka riayet açısından ele alınmış, dolayısıyla insanlığa sunulmuş metinler. Onlar ne dediyse ona herkes uyacak. Kanun dediyse ki bu çocukları annesine ayda bir göstereceksin. Hakim de bakıyor ona. Bu anne bu çocuklara zarar verir mi, vermez mi? Çocuğun annesini görmesinden çocuğa zarar gelir mi, gelmez mi? Psikolojisi bozulur mu, bozulmaz mı? Babası buna müsait mi, değil mi? Bütün bunlara baktıktan sonra diyor ki ayda bir bu çocukları göstereceksin. Göstermiyorum dediğin an günaha girersin. Birkaç açıdan günaha girersin. Ama bu ihanet etti, aldattı. O artık boşandı. Kendi günahı, cezasını kendisi çekecek. Dünya ahiretini karartmış, haram işlemiş. Ama çocukla anne arasında çocuk masum. Çocuğu öldüremezsin, çocuğu ezemezsin, çocuğa zulmedemezsin, hakkını gasp edemezsin. Sadece anneyi mahrum etmiyorsun, çocuğu mahrum ediyorsun. Psikolojisini bozuyorsun. Sevgiden mahrum ediyorsun. on tane baba bir araya gelse anne sevgisini veremez ki. Veremez sevgili kardeşim. Çocuğunu düşünüyorsan, ha vermedi hakim, Anne buna rağmen zorla görmek istiyor. Baba buna rağmen zorla görmek istiyor. Hayır. Hakim vermediyse bildiği vardır. Veriyorsa da ya da müracaat edeceksek mutlaka bir psikologla vesaireyle olabilir. Anneler, babalar çocukları boşanmada koz olarak kullanmayacak. Evet. Diğer bir veteremiz hazır.
Gençlik aşısı yaptırdım bir güzellik merkezinde. Sonuç çok kötü oldu, zaten aynı günde fenalaştım.
Estetik merkezindeki uygulama onu bu hale getirdi. Genç kadının hayatı kabusa döndü.
Nefes alamadım, yüzüm aşırı derecede şiş. İğnenin yaptığı yer şiş.
Müvekkilim psikolojik olarak ve fiziksel anlamda kalıcı bir zarara uğramıştır.
İzmir'in Konak ilçesinde yaşayan yirmi dört yaşındaki Seline Ferah Çalışkan yaklaşık üç hafta önce bir güzellik merkezinde gençlik aşısı yaptırdı. İşlemin ardından evine döndü. Ancak birkaç saat sonra yüzü şişti, nefes alamaz hale geldi. Hemen hastaneye kaldırıldı.
Hastaneye kaldırıldım. Ee, nefes alamadım. Ee, doktorlar bana serum verdiler dört saat. Tüm gece orada kaldım.
Gençlik aşısı adı altında yüzüne ve boynuna toplam iki yüz enjeksiyon yapılan kadın alerjik reaksiyon sonunda bu hale geldi. Yüzündeki ve boynundaki şişlikler, kızarıklıklar geçmedi. Doktorlar şişliklerin kalıcı olabileceğini söyledi.
Şey dediler bana, işte yoğun bir yazdan geçtin. Senin yüzüne biraz nem verelim, işte vitamin verelim. Yaklaşık iki yüz tane iğne vurdular ve geçmiyor.
Estetik mağduru kadın gençlik aşısı için beş bin lira ödediği güzellik merkezi hakkında suç duyurusunda bulundu.
Yapan kişi benim alerjik olduğum, alerjik bir insan olduğumu, astım hastası olduğumu da biliyor. Evet, şikayetçiyim ve kızgınım yani.
Müvekkilim çok üzgün, çok yıpranmış bir halde. Fakat bu sürecin takipçisi olarak karşı tarafın cezalandırılması için elimizden geleni yapacağız.
Evet, şimdi nereden başlayayım şimdi? <laughs> Hangisini düzelteyim? Hocaya getirmişler şu mektubu oku demiş. Hoca bakmış yüzlerce yanlış var. Demiş hangisi tavsiye edeyim, hangisini düzelteyim? Hocam demişler bir tane ufak bir e, çubuk getirelim ya da çakı getirelim de oralardan düzelt. Buna çakı yetmez demiş. Kılıçla da olsa düzelmez şimdi. Birincisi, Allah-u Teala insan suretini en güzel varlıkta yaratmış. İnsanda yüzü yaratmış. Burnumuz gözlerimizin arasından uzanıyor. İşte dudağımızın üstüne kadar geliyor. Dudaklar, dişler arasına inci gibi dizilmiş otuz iki tane. Gözümüzün üzerine ter gelmesin diye kaş konmuş. Kirpik gözü korumak için kapatsın, gece perde olsun diye göz kapakları konmuş. Kulaklar kenarda bizi rahatsız etmiyor. Görsek kendimizi, burnumuzu görsek rahatsız olacağız. Ayarlanmış ölçüsü gidiyor, orada duruyor. Bütün bunları yaratan mükemmel bir yaratıcı var. Beni böyle yaratmış.
Doğuştan ya da sonradan çenem kırılmış, burnum eğilmiş, dudağım patlamış, yüzüm yanmış, alnım yarılmış ise bunları düzeltmek tedavidir. Eksik olmuş, orayı orada nesin, burnu kesilmiş, burun yaptırmak tedavidir. Kulağı kesilmiş, kulağına oraya bir şey yapmak estetik tedavidir. Bunlar estetik tedavidir. Estetik tıp burada geçerli ve dinimizde de makbuldür. Makbuldür. Bunda hiçbir sakınca yok. Fakat normal ölçüler içerisinde bir kadında olması gereken kadına Allahu Teala aynı şekilde o surette eksiksiz yaratmış. Erkek de eksiksiz yaratmış. Yok, ben dudaklarımı patlak istiyorum. Ben yüzümü bilmem ne surat istiyorum. Ben alnımı şöyle istiyorum. Burnumu böyle istiyorum. Böyle kes, böyle çiz. Buradan al, buradan ver. Bunlar haramdır. Allah'ın yaratılışına müdahaledir. İnsanları aldatmaktır. Her dönemin ayrı bir güzelliği vardır. Ben yaşlanmak istemiyorum. Ağaçların yaşını o her bir yuvarlağından hesap ediyoruz. Onu her sene kapatsak ağaca zulmetmiş oluruz. O ninemin alnındaki kırışıklıklar bana onlarca senenin tecrübesini anlatıyor. O dedemin yüzündeki buruşukluklar, çizgiler dedemin geçirdiği bütün o hayat hikayesini bana anlatıyor. O benim gibi ya da oğlum gibi gerdirse oralarında dedelik vasfı kalmaz ki. Analık vasfı kalmaz ki. Ninelik vasfı kalmaz ki. Nineyi on sekiz yaşındaki kız gibi yapıyorsun. Ne anlamı var? Hepsi güzel. Saçın elliden altmıştan sonra bembeyaz oluyor, kar yağmış gibi. O da güzel. Simsiyah yapıyorsun her zaman, doksan yaşında boyuyorsun. Gerek yok. Allah güzel yapmış. Sıbgatullah ve men ahsenu minallahi sıbga. Allah'ın boyası bu. Allah'ın boyasından daha güzel hangi boya var? Niye beğenmiyoruz, Allah'ın boyasına müdahale ediyoruz? Birinci bu. Beğenmeyerek müdahale etmek, eksik yoksa, nakıs kaza falan yoksa, bir, Allah'ın fıtratına müdahaledir, haramdır. İki, diplomasız iş yerleri, diplomasız doktorlar, diplomasız hocalar, diplomasız profesörler, diplomasız mühendisler, diplomasız cirit atıyor ülkede. Cirit atıyor. Adam kitabının başına doktor yazıyor. Ne YÖK'te kaydı var, ne üniversite denkliği var, ne bunun bil, bilimsel bir araştırma yaptığını bilen var. Delili yok, doktor piyasada geçilmiyor. Takipsiz. Devlet otoritesi dediğim budur işte. Ensesine yapışacak. İntihal yapıyor, başkasından çalıyor, ensesine yapışacak. Hakkıyla, bileğinin hakkıyla bir yere gelmek için uğraşan insanların hayatını sömürüyor, onlara engel oluyor o sahtekarlar. İki senede doktor oluyor, üç senede profesör oluyor.
Devlet onun yakasına yapışacak. Olmayınca cirit atıyor. Güzellik merkezi. Bir kaplıca e, oteline gittik yıllar önce. Dediler hocam buraya yarın doktor gelecek. Şöyle masaj yapıyor, böyle tedavi yapıyor, bilmem ne falan. Ne doktoru? Bilmem dediler, bilmem ne doktoru. Tamam. Doktor geldi. Doktor geldi, ben de randevu yazdılar. Dedim ki doktorum siz ne doktorusunuz? Ben dedi e, tıp mezunu değilim. Ne mezunusun? İşletme mezunu. Allah Allah. E, sağlıkla ilgili senin ne işin var? Ne yaptın? Ben bir beş on gün kurs aldım. Nerede? Amerika'da. Kurs belgen var mı? Yok. Amerika'dan bilmem ne doktor geldi diye otel reklam yapıyor. Vatandaş gidiyor, koyunun, kuzunun teslim olduğu gibi kasaba teslim oluyor. İşte böyle yaparlar adam. Bu kadar söyleyeyim, daha ne söyleyeyim kardeşim? Evet, bir ara verelim, devam edelim. Rabbim her işimizi asan eylesin, kolay eylesin. Hayır kapılarını açsın. Evlenecek olan kardeşlerimize, iş arayan kardeşlerimize, hayır kısmet arayan kardeşlerimize de şu duayı tavsiye ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Ey kapıları açan Rabbim, bize de hayır, bereket kapılarını aç, kısmet kapılarını aç diye dua edersek inşallah Rabbim de kolaylaştırsın. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan diyoruz. Evet, bugün sorduğumuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait bir hadisi şerifin şifrelerini birleştirerek hadisi bulan ve arayan kardeşimiz hatta. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam hocam.
Hayırlı pazarlar, hayırlı günler.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Evet.
Size hayırlı pazarlar, hayırlı programlar hocam.
Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz. Şifreleri bildiniz.
Sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Bütün Kütüb-ü Sitte'de geçen çok meşhur bir hadis-i şerif var. Neydi hadisimiz?
İlim öğrenmek üzere yola çıkan kimseye Allah cennet yolunu kolaylaştırır.
Çok güzel. Men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tarikal cenne. Ne güzel. Allah bir yola ilim öğrenmek için giren kuluna cennetin yolunu kolaylaştırır demek. İlimle cennete gitmek kolaylaşır demektir. İlimsiz, Kur'ansız, kitapsız, bilgisiz din olmaz, toplum olmaz. İkra, oku diye başlayan bir dinimiz var. Kaleme, mürekkebe yemin eden, satırlara yemin eden bir kitabımız var. Müslümanlar daha çok okuyacağız, daha çok öğreneceğiz. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Güre'de efendim bir çift olarak iki kişilik iki gün tatil elde ettiniz. Hayırlı olsun. Rabbim sağlığa, güzelliklere vesile eylesin diyoruz.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz efendim. Perşembe günü yine Muhabbet Kapısı'nda Kanal yedi ekranlarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun efendim.